Hey, son. I know what happened to her. Go to your room.
Oğlum ona ne olduğunu biliyorum. Odana git.
Under the bed, there is.
Ananı sikeyim. Yatağın oğlum ona ne olduğunu biliyorum. Yatağının altında sana yardımcı olabilecek bir şey var. Git onu al. Tamam. Yatağımın altında bana yardımcı olabilecek bir şey varmış. Onu ananın amı. Hey hey hey. Buradan mı çıkacağım yine de?
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Oğlum babam bu mu amık? La benim odam nereydi ki? Bura mı? <laughs> Orası çocuk.